Baho Reis ailesi yeni videodan selamünaleyküm kardeşlerim. Bugün bir videoyla karşınızdayım. Reisler bugün yine kasa açılımı yapacağız. Takipçimizin hesabında tam 130 kasa var. Oranlarını sizlere göstereceğim reisler. Videoya geçmeden önce dün benim adıma bir tane küçük kardeşimiz adıma Discord hesabı açmış. Bak kardeşim diye hitap ediyorum. İki kişinin hesabını patlatmış. Gençler birebir benim kanalımı kopyalamış. Discord'da o bilgileri girmiş. Benim tek kullandığım resmi hesap Baho Reis 5069'dur. Kanalın arka planda da Discord'um mevcuttur. Tek hesabımdır reisler. Birçok sunucuya da girmiş. Halil Örenler ve Adil Sensu kardeşimizin sunuculara varana kadar gitmiş. Ben de bu kardeşime mecbur mail atmak zorunda kaldım uyarı için. Çünkü sorumlusu ben değilim. Dikkat edin, siz hesaplarınızı kaptırmayın. Sorumlusu ben değilim. O kişi de aynı şekilde devam ederse polise dilekçe vereceğim gençler. Bunun altında kalmam ben. Ona son bir şans veriyorum. Hadi videoya geçelim kardeşlerim. İyi seyirler diliyorum. İnşallah sınırsızlar çıkartırız. Reisler şöyle sunucu 50'ye gidelim. Bayağı bir kasa biriktirmiş. Ben şaşırdım. 130 tane kasa var tam hesapta. Eski sezonlardan ve yeni sezonlardan. Bunların yine %90'ı hızlı TDM'den verdiğim taktiklerle kasıldı. Diğer kardeşlerimize biriktirdiğinde bana Discord'dan dönsünler. Dediğim gibi benim tek Discord hesabım var. Kesinlikle başkasına aldanmayın. Birebir kopyalamış yani anlayacağınız. Bakın tekrar söylüyorum. Sorumlusu ben değilim reisler. Benim öyle bir şey yapmadığımı biliyorsunuz hepiniz. Dünden bugüne sizler için uğraştım. Videoları sizler için çekiyorum zaten. Genelde kasa oranlarını gösteriyorum. Şu an çektiğim gibi. Şöyle kasalardan başlayalım. Zula Pasta kaç level bu arada? 23 level. Diğer biriktiren kardeşlerim de 50 kasa falan biriktirdiğinde bana Discord yoluyla ulaşabilir reisler. Bunu canlarında konuşmuştuk. 23 level şu an hesap, biraz yıldız verse bir 50-60 level yapsak şeyden 10 numara olur. Bundan bir şey gelmeyecek, seri açalım. Bak daha hiç yıldız vermedi. 6 yıldız. Hızlı doldurma. Hızlı doldurma. 2000 XP. 4000 XP. Level bu arada 67. Belki 68'de olur çünkü bayağı kasa var. XP verenlerden sağlam bir şey gelirse takibimizin hesabı da 68 yapmış oluruz. <clears throat> Bu en çöp kasa. Kaldırıldı zaten biliyorsunuz. Gerçi rekabetçili hızlı TDM modunda ara ara veriyor. Bakın oranları çok kötü. Zaten bundan da bir şey beklemek gerekmez. Diğer kasadan biraz umudum var. Jeton marketten de sınırsız kasa yine hesapta mevcut.
2 gündür oyuna giremiyorum reisler. Zula pasım daha 62 levelde duruyor. Onda bir an önce kasıp ark destelerini sizler için yine video şeklinde açmak istiyorum. Güzel şeyler çıkartanlar varsa yorumlara bildirsin. Bakın peş peşe yıldızlar gelmeye başladı. Hadi oğlum. 6 yıldız daha. 2000 XP. 8 yıldız. 7 yıldız. Böyle devam et. 8 yıldız harikasın. En yüksek de 10 yıldız veriyormuş zaten bu arada. Yine güzel yıldızlar yakaladık orada. 3000 XP. 4000 XP. Bu arada bazı kardeşlerimiz jeton videosu gelsin diyor. Daha test etmedim gençler. 7 gün içinde <clears throat> analiz videosu gelir. Kaç verdiğini, hangi moddan verdiğini tam net bir şekilde öğrendikten sonra sizlere videosunu atarım. Şu an çekmiş olsaydım doğru olmazdı. Çünkü daha test edemedim. Yalan olmasın. Böyle bir sonucu 2'ye gidelim. Seri seri bayağı kasa atacağım burada. Fazla sonucu değişmek istemiyorum. Hatta şu oyun sesini bir tık kısayım reisler. Şu an gayet iyi oldu. Mega aralığı açalım. Bunlara sınırsız gelmesi imkansız zaten. Desteleri de açmayın kardeşlerim. Bazıları direkt açıyor. Yeni desenler serisi eklediği zaman illaki bunların içine düşecektir. Destelerinizi boşa harcamayın. Uzun süredir oynayanlar için söylüyorum. Diğer arkadaşlarım hesabında bir şey olmadığı için onlar açıyor hemen. Bak oranları biraz artmış gibime geldi. Groza veriyor, 7 günlük veriyor. Hiçbir şey vermesi <clears throat> biraz şaşırttı ama sınırsız vermeyecektir. Daha çıkartan görmedik. Şu aşağıdaki sonucu bildirimlerinde bile bu kasadan çıkartanı henüz görmedim reisler. Bilmiyorum siz gördünüz mü? 1250 zafiyatı bu kasanın. Ama güzel desteler var bu kasa, yine çöp değil. Asil Kuantum çok iyi. Kar 98 efsane garantili. BNFL Pro destesi. MPT 76 destesi. 7 günlük MPT 7 <clears throat> günlük AUK. Gameplay serisi de gelecektir. Dediğim gibi silahları fulllediğimde çekmek istiyorum. Böyle full arc serisi olduğunda şansa çıkartırsak o şekilde daha da sarar. Gameplay'ler de gelecek reisler. Dediğim gibi 2 gündür video atamıyorum. Bayağı yoruldum bu sıralar. Çok uzun süre aktif şekilde video attığım için oldu bu. Yine aynı şekilde devam edeceğim inşallah. Süper Aralık'tan devam ediyoruz. Ocak, Aralık, diğer aylarda birebir aynı zaten. Full deste gelecek. Bunlar açarken bile insan çok sıkılıyor. O kadar eminiz ki gelmeyeceğinden sınırsızın. 7 günü bile nadiren veriyor şurada. 7 günlük yazıyor ama nadiren veriyor.
<laughs> Ya şu kasalara ne bileyim gidip de za vermek çok saçma bir şey ya. Geçen bir kardeşimizi görmüştüm. Yüzer tane yüzer tane açıyordu. Önüme düşmüştü videosu. Bayağıdır oyuna <laughs> girmiyor herhalde. Normale vermez yani. Oyunu tam bilse bunlara cidden vermezdi. Diğerlerine verilir de bunlara verilmez ay kasalarına. <clears throat> Yeni yıl jeton kasası. Geçen sezondan kalma kasa derken 40 jeton geldi. Vay be. 10 jeton daha. 5 jeton. 9 jeton daha geldi. Kaç jeton oldu hesabın? Aa, o kaldırılmış. Boşa gitti o çıkan jetonlar. Eyvah eyvah. Sağlık olsun. Kar topunu açalım seri bir şekilde. 40 yıldız. Bak hesap şanslı başladı. 7 yıldız harikasın. 5 yıldız. 10.000 XP. 25.000 XP. Bu video biraz uzun olabilir. 100.000 XP geldi. Valla 9 yıldız kasa oranları gayet başarılı. 37 oldu Zula Pasta bu arada. Ark destesi de açarız bir iki tane. Şu mükafatı açalım. 3000 XP. Ama sınırsız alamadık hala. Şu yeni kasalarını merak ediyorum. Hala 6 tane mevcut. Biliyorsunuz şu an bunun yerine ödül kasası geldi. Bundan da bir tane var şu an. İnşallah ıskalamayız. Destansı Kuantum garantili deste. Zula Pass klan hediyesi 5000 ZP, 7500 XP, 7 yıldız, güzel yıldızdan zarar gelmez. 7500 XP, 7500 ZP. Bu kasanın da içini keşke değiştirmeselerdi. Çok daha güçlüydü bu kasanın içinden çıkanlar. 7500'e fixlenmiş sanki. Kaldık Aralık kasaları. Oyuncak garantili Yıldırım. Şu ay kasaları cidden hiç sarmıyor reisler. Aşırı sıkıcı kasalar. Oyuncak garantili. Kabus. Kabus. Harbiden kabussun yani. Bir günlük Glock 18. Bizim için bir kabus oldu artık ay kasaları. Jetonlu karakter kasası. Ya bunu açmaya gerek yok. Armağan kasası var. 5000 XP. 5 yıldız. Gelelim ödül kasasını açmak istiyorum. 10.000 ZP verdi. Şundan devam edelim. 10.000 ZP. Bundan neler neler çıkartmıştık. 50.000 XP. 20.000 XP. 20.000 XP oranları bayağı düşmüş derken 50.000 ZP geldi. Şansa bir sınırsız ver. 25.000 ZP daha geldi. Bundan da 30 günlük Bor 12 geldi kardeşlerim. Yok cidden benim hesap diğerlerine göre daha ballı ya. Benim hesapta var bir şeyler. Biz açınca geliyor. Şu hemen Zula Pass'tan Ark garantili desteleri alalım. Güzel şeyler çıkartacağımızı düşünüyorum. Daha bundan kendi hesabımda da açacağım. İlla açılım gelsin diyor <laughs> kardeşlerimiz.
Şöyle aldık mı? Da seri bir şekilde açalım bunları da. <clears throat> Elit bile vermedi. Bu yeni desenler de. Heh. Şuradan bir Ark serisinden çıkarsak on numara olur. 3 tane elit var. AWP'ye Ark desen geldi. Osman abiye de çıkartmıştık bunu. Hayırlı olsun İnzar kardeşimize. 2 elit daha. Bunlar kötü. Scarlet'e altın desen geldi. P90 ark anahtarlık. AUG, Razer, Çanakkale kill sayacı. AUG çukur desen. Ya bundan bir AUG'a falan desen gelmiş, daha çıkartan görmedim ben. Ya da bize denk gelmedi. FNFL ark anahtarlık verdi reisler. 5 tane kurabiyeyi açalım. Sonra videoyu bitirelim. M93 var kurabiye desen çok iyi. Hesapta 200.000 ZP olmuş bu arada. Groza kurabiye desen maşallah. Oga falan da gelirse 10 numara olur. Çünkü bunlara daha ulaşamayacağız. Ustura'ya karam şey de geldi yine. Kurabiye desen geldi. Bora 12 kurabiye desen sonucundan da ver Avga kardeşimiz mutlu olsun. MPT de olur. L11A3 kurabiye desen oynamasa da güzel desen en azından boş bir silaha gitmedi. Asil kuantumu da patlatalım reisler. Scar SSR Yakut susturucu en ummadık silah geliyor. Jeton kaç oldu? 26. Onlara başka videolara çekeriz. Reisler buraya kadar izlediğiniz teşekkür ediyorum. Tam tamına 130 kasa açtık. Discord uyarısını da yaptım zaten. O fake hesaplara inanmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Baho Reis ailesi.